Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu tekrar sorularını çözmeye devam ediyoruz. sekiz Mayıs tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı üçüncü tekrar testlerini paylaştı. Biz de on ikinci sınıf konularına ait olan ve ikinci üniteden çıkmış olan yirmi adet soruyu sizler için çözeceğiz. Bu soruları çözerken iki ayrı parça halinde paylaşacağız. Önce ilk on soruyu çözeceğiz ve onu paylaşacağız. Sonra ikinci on soruyu çözerek sizlerle buluşturacağız arkadaşlar. Umarım çözeceğimiz sorular size fayda sağlayacaktır diyerek zaman kaybetmeden hemen birinci sorudan çözümlerimize başlıyoruz. Organik bileşiklerin yapısında karbon ve hidrojen atomları ile birlikte azot, oksijen, fosfor ve kükürt elementleri gibi halojenler de bulunabilir diyor arkadaşlar. Şimdi halojenlerden kasıt nedir? Flor değil mi? Daha sonra klor, brom ve iyottur diyoruz hemen. Buraya yazdıktan sonra devam ediyoruz buradan. Şimdi ancak diyor, yapısında karbon atomu bulunmasına rağmen C O yani karbon monoksit, karbondioksit ve karbon disülfür bileşikleri arkadaşlar değil mi? C S iki bileşikleri, e, siyanür ve karbonat iyonları içeren bileşikler, karbür sınıfı bileşikler, kalsiyum karbür, alüminyum karbür gibi organik bileşik değildir diyor. Organik olmayan bileşiklere anorganik bileşik denir. Tablodaki bileşiklerin türü organik ve anorganik olarak işaretlenmiştir. Buna göre hangi bileşiklerin türü doğru işaretlenmiştir deniyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyoruz burada. Yukarıdaki ifadelerden yola çıkarsak arkadaşlar, karbonat bulunan bileşikler ne olması gerekiyordu? Gördüğünüz gibi anorganik bileşikler olması gerekiyordu. Bu nedenle birinci ifademiz değil mi? Doğrudur diyoruz. H iki C O üç arkadaşlar karbonik asittir ve bir anorganik asittir diyoruz. İkinci bileşiğimiz arkadaşlar, ikinci bileşiğimiz e, bu güzel bir bileşik bakın burada. E, oksalik asittir arkadaşlar. Oksalik asit hemen e, çizelim, açık formülü verelim arkadaşlar burada aslında. Bu bileşim burada bulunması da kapalı halde aslında bir soru işareti bence ama biz ne yapalım hemen oksalik asidi burada arkadaşlar size gösterelim. Oksalik asitin arkadaşlar açık e, formülü istiyorum şu anda sizler için. Şudur oksalik asitin e, arkadaşlar açık formülü. Şimdi oksalik asit arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu var. İki tane karboksilik asitin arkadaşlar, karboksil grubunun daha doğrusu birbirine bağlanmasıyla oluşan e, bir organik asittir e, oksalik asit arkadaşlar. Bu nedenle ikinci ifademiz doğrudur diyoruz. Evet, organik e, bileşiktir dememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi çiziminde açık formülde gösterdik. C H dört arkadaşlar alkanların ilk üyesi yani metan dediğimiz e, bileşik grubu zaten hepiniz biliyorsunuz bunu. Bu nedenle üçüncü e, ifademiz de doğru, organik bir maddedir diyeceğiz. Dördüncü maddemiz arkadaşlar etanoik asit yani Namı değer asetik asit ve sirke asidi dediğimiz asit. Yine orada da arkadaşlar burada bulunduğu gibi şuradaki gruplar gibi karboksili asitler var. Tek farkı bir tane karboksili asit grubu var ve oraya C H üç bağlanmış gibi düşünebilirsiniz. Aynı kökenli bir bileşiktir diyebiliriz oksalik asitle. Bu nedenle o da organik bir maddedir diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, tüm bileşiklerimiz doğru sınıflandırılmış ve doğru cevabımız Edirne'dir diyoruz. Yalnız burada hemen bir parantez açmak istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı paylaşmış olduğu arkadaşlar cevap anahtarında bu sorunun cevabını D olarak paylaşmış. Ve e, gördüğümüz kadarıyla bazı e, kanallarda ya da çözüm e, yapılan sitelerde bu sorunun cevabı D olarak anlatılıyor. Ama arkadaşlar e, bu sorunun cevabı e, düzeltilmesi gereken ve açıklamaya e, muhtaç bir sorudur diyoruz. Ve doğru cevap arkadaşlar kesinlikle Edirne'dir. Bu nedenle e, oksalik asit organik bir asittir. Yani ikinci ifadedeki asidimiz organik bir asittir ve organik ifadesi doğrudur diyoruz. Lütfen bunu uyarımızı dikkate almanız temennisi arkadaşlar. Zaman kaybetmeden ne yapıyoruz? İkinci sorumuza geçiyoruz şimdi. İkinci sorumuz şöyle arkadaşlar. Halk arasında kan şekeri olarak bilinen glikozun molekül formülü C altı H on iki O altı, basit formülü C H iki O şeklindedir. Glikozu oluşturan elementlerin sadece atom kütleleri, bakın arkadaşlar sadece atom kütleleri ile basit formülünden yararlanılarak aşağıdakilerden hangisi tespit edilemez deniliyor. Şimdi basit formülümüz C H iki O'ydu arkadaşlar. Ben buradan yola çıkarak hemen bileşiğin yapısındaki element türlerini, yani karbonu, daha sonra hidrojeni, daha sonra arkadaşlar ne yapabilirim buradan? Oksijeni belirleyebilirim. Yani burada kaç tür atom varmış? üç tür atom vardır ifadesini kullanabiliriz. Demek ki elementlerin e, ya da atomların türünü arkadaşlar buradan belirleyebiliyoruz basit formülden yola çıkarak. A seçeneğimiz doğru bu nedenle. Zaman kaybetmeden devam ediyoruz. Elementlerin kütlece birleşme oranları arkadaşlar. Şimdi hatırlatalım hemen, sadece e, atom kütleleri ve basit formülü biliniyordu. Karbon on iki idi, hatırlatıyoruz. Hidrojen birdi. Daha sonra oksijen arkadaşlar on altı idi atom kütleleri bakımından. Şimdi hemen buradan yola çıkarak arkadaşlar ne yapabiliriz biz? Elementlerin kütlece birleşme oranlarını hesaplayabiliriz. Nasıl hesaplarız bunu? Bir tane karbon olsa arkadaşlar burada diyelim ki on iki. Daha sonra karbon için yorumladık. Hidrojen için arkadaşlar iki çarpı birden iki. Oksijen için arkadaşlar on altı deriz. Bunları en sade halini yazarsak altı, bir, sekiz şeklinde bunu ne yapabiliyoruz biz? Atomların, e, elementlerin daha doğrusu kütlece birleşme oranlarını hesaplayabiliyoruz. Bu nedenle ikinci e, bilgiyi de bulabiliriz diyoruz. E, atomların sayıları demiş arkadaşlar. Şimdi sadece basit formülden yararlanarak biz atom sayılarını ne yapamayız? Bulamayız. Çünkü arkadaşlar atom sayılarını biliyor olmamız bizim molekül formülünü bulabilmemiz için yeterli bir bilgi e, değildir. Bu nedenle molekül formülünü bilemediğim için de ben ne yapamam? Basit formülünden yararlanarak bunun Doğru bir bilgi olduğunu e, tespit edemem bu bilgilerden yola çıkarak. Bu nedenle ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan gelecektir. Ama Denizli seçeneğine bakalım. Atomların sayıların oranları hemen e, mesela buradan arkadaşlar oranlayalım. Şimdi gerçek formülüne göre düşünelim. Mesela altı değil mi? on iki ve altı şeklinde oranlarsak yine sadeleştirilmiş haliyle bir, iki, bir sırasıyla arkadaşlar bunları karbon, hidrojen ve oksijen gibi düşünüyorum. bir, iki, bir gibi yazabilirim. Yine buradan yola çıkarak arkadaşlar hemen buraya yazalım. bir değil mi? iki, bir. Bakın aynı oranı yakalamış oldum. Demek ki basit formüllerinden yararlanarak ben ne yapabiliyorum? Atomların sayıca oranlarını belirleyebiliyorum. Atomların kütlece yüzde bileşimleri denilmiş arkadaşlar. Şimdi atomların kütlece yüzde bileşimlerini bulabiliriz. Çünkü neden? Ee, gördüğünüz gibi zaten burada e, yaklaşık bir değer bulmuştuk. on iki, iki, on altı şeklinde arkadaşlar. Bunları yüzdeye vurduğumuz zaman ne kadarı karbona, ne kadarı oksijen, ne kadarı hidrojene ait olduğunu bulabiliriz. Bu nedenle Edirne seçeneğimiz de doğrudur ve doğru seçeneğimizi Ceyhan diyerek işaretliyoruz ve devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız şimdi. Üçüncü sorumuz şöyle arkadaşlar. Bir bileşikteki atomların türüne ve sayıca oranını en basit tam sayı ile ifade eden formüle basit formül denir. Bileşiği oluşturan atomların gerçek sayısını gösteren formüle molekül formülü denir. Karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşan bir bileşiğin iki nokta üç gram analiz edildiğinde bir nokta iki gram karbon, sıfır nokta üç gram hidrojen ve element olduğu biliniyormuş arkadaşlar. Buna göre bileşiğin mol kütlesi doksan iki gram olduğuna göre e, molekül formülü aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru var. Şimdi bu iki nokta üç gramın arkadaşlar bir virgül iki gramı karbonmuş. Bakalım sıfır virgül üç gram hidrojenmiş ama biz ne yapamıyoruz buradan doğrudan oksijen kütlesini bulamayacağımız için bunların toplamını arkadaşlar ne yapıyoruz buradan iki virgül üçe eşitliyoruz ve çıkardığımız zaman bir nokta beş, şurası bir nokta beş yapacak. Ee, geri arkadaşlar ne kalacaktır oksijen kütlesi için karışımdaki, daha doğrusu bileşikteki sıfır virgül sekiz gram kalacaktır diyoruz. Şimdi sıfır virgül sekiz gram da elimizde oksijen e, elementi var arkadaşlar. Şimdi buna göre bir düşünecek olursak şimdi karbonun bir molü on iki, hidrojen e, bir, oksijen on altı o zaman. Arkadaşlar biz şöyle düşünebilir miyiz? Karbonun e, mol sayısını burada bulurken gram bölü mol kütlesinden bir bölü bir virgül iki bölü on ikiden hidrojen arkadaşlar e, ne yapabiliriz? sıfır virgül üç gramdı bölü bir yapabiliriz. Oksijen arkadaşlar burada ne gelecektir? E, sıfır virgül sekiz bulmuştuk kütlesini bölü on altı gelecektir. Bunların hepsini arkadaşlar e, oranladıktan sonra karbon için sıfır nokta bir, hidrojen için arkadaşlar sıfır nokta üç, oksijen için arkadaşlar sıfır virgül sıfır beş gelecektir. Şimdi bunları benim tam sayıya çevirmem için arkadaşlar hepsini ne yapayım ben? Yüzde bir çarpalım bakalım. Burası arkadaşlar ne gelecektir? Yüzde çarptığımız zaman C on gelecektir. Burası H otuz gelecektir diyoruz. Burası arkadaşlar oksijen için beş gelecektir dedik. Hepsini bir tam sayıya çevirdik. Şimdi En sade hallerini bir yazalım arkadaşlar buradan. E, hepsini beşe böldüğümüz zaman C iki H altı O şeklinde bir e, ne yaptık? E, formül elde ettik. Bakalım ama şimdi bize demiştik ki mol kütlesi doksan iki gram olduğuna göre. Şimdi şuranın e, bulmuş olduğumuz yerin mol kütlesi arkadaşlar on iki çarpı iki karbondan gelecek yirmi dört. Artı arkadaşlar altı çarpı bir hidrojenden gelecek. yirmi dört altı da otuz olacak. Artı on altı çarpı birden de arkadaşlar ne gelecektir? Oksijenden kırk altı gelecek. Demek ki arkadaşlar kırk altıymış benim bulmuş olduğum şu ana kadarki bileşiğin e, formülü. Ama bize doksan iki gram olan bileşiğin molekül formülü soruluyordu. Ben şöyle bir şey biliyorum hemen e, arkadaşlar burası için. Basit formülü değil mi? Basit formülü arkadaşlar ben ne yapabiliyorum? E, çarpabiliyorum herhangi bir m, n tam sayısıyla ve burada arkadaşlar neyi bulabiliyorum? Ben molekül formülünü bulabiliyorum. Peki molekül formülünün burada neymiş arkadaşlar? E, mol kütlesi doksan ikiymiş. O zaman kırk altı bulduk bize basit formülünü. kırk altı arkadaşlar neyle çarparsak doksan iki yapacaktır? N değerimiz o zaman da ne gelecek arkadaşlar? iki gelecektir diyeceğiz. Demek ki biz bulmuş olduğumuz bu basit formüldeki bileşiğin e, atom sayıları arkadaşlar hepsini ne yapacağız? iki ile genişleteceğiz. O zaman C dört H on iki O ikidir diyeceğiz. Hemen buradan iki ile çarptığımız zaman arkadaşlar göreceksiniz bu değerleri elde etmiş olacağız. Buna göre de doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı da bu şekildeydi arkadaşlar. Zaman kaybetmeden devam ediyoruz e, sorularımızı çözmeye. Dördüncü sorudayız. Dördüncü sorumuz şöyle arkadaşlar, hemen e, bakalım. Karbon atomunun elmas, grafit, fulleren ve grafen olmak üzere çeşitli allotropları vardır. İki boyutlu allotropu olan grafen süper malzeme olarak bilinmektedir. Çünkü grafen tüyden hafif, çelikten sağlam, bakırdan çok daha iyi iletken, elmastan sert, saydam, esnek ve bilinen en sızdırmaz maddedir diyor. Buna göre grafen ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz denilmiş. Daha hafif ve sağlam uçaklar üretilebilir. Evet, gördüğünüz gibi tüyden hafif, çelikten sağlam olacak kadar etkili bir madde olduğu için evet üretilebilir. Her yöne bükülebilen akıllı telefonlar üretilebilir. Neden? Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada esneklik özelliği de var grafenlerin. Bu nedenle arkadaşlar üretilebilir mi? Evet, üretilebilir diyeceğiz. Devam ediyoruz. E, su geçirmeyen kıyafetler yapılabilir. Evet arkadaşlar, su geçirmeyen kıyafetler yapılabilir. Neden? Çünkü sızdırmaz maddeymiş bunlar. Devam ediyoruz buna göre o zaman. Yapılabilir diyeceğiz. Grafitten ayrıştırılarak e, elde edilir diyor. Şimdi arkadaşlar grafitten ayrıştırılarak elde edildiğine dair buradaki bilgiler içerisinde, daha doğrusu ne grafitten ayrıştırılarak elde edilebildiğine dair ne de başka türlü, yani herhangi bir elde edilme yöntemleriyle alakalı bize bilgi verilmediği için D seçeneğimiz buradan ulaşılabilecek bir e, sonuç değildir. Elektronik cihazları çok daha hızlı şarj edebilen piller üretilebilir diyor. Çünkü neden arkadaşlar? Çok daha iyi iletken bir madde olduğu için diyebiliriz. Bu nedenle doğru cevabımız Denizli'dir diyoruz dördüncü sorudan ve ilerliyoruz hemen beşinci soruya geçiyoruz. Şimdi beşinci sorumuz şöyle arkadaşlar.
Molekül formülü, basit formülün kütle ya da, ya da atom sayısı cinsinden genişletilmiş halidir. Hemen yazalım bakın arkadaşlar. Az önce kullanmış olduğumuz ifadeyi tekrardan burada yazalım. Basit formül arkadaşlar herhangi bir tam sayı ile genişlettiğimiz zaman n tam sayısı ile genişletelim arkadaşlar. Ne bulacaktık biz buradan? Ne bulacağız? Molekül formülünü e, bulacağız diyeceğiz. Peki molekül formülleri C beş H on, C iki H dört şeklinde olan bileşiklerin basit formülleri, yani en sade hallerini soruyor arkadaşlar bize. C beş H onun arkadaşlar en sade hali beş ile sadeleştirirsek C H ikidir. C iki H dördün de arkadaşlar en sade hali iki ile sadeleştirirsek C H iki şeklinde olduğunu verebiliriz buradan. O zaman basit formülleri C H iki, C H iki evet aynıdır diyebiliriz. Devam ediyoruz. Basit formülü C H iki O ve mol kütlesi yüz seksen olan bileşiğin molekül formülü C altı H on iki O altı şeklinde olur sorusu var. Şimdi arkadaşlar basit formülünün bir mol kütlesini hesaplayalım bakalım. Karbondan on iki gelecek. Hidrojenden arkadaşlar iki çarpı birden iki gelecek on dört. Oksijenden de on altı geldi. otuz. Demek arkadaşlar burası basit formülünün e, kütlesi otuz ise çarpı n dersek buradan. Çünkü neden? Mol kütlesi de, yani bir molün kütlesi de yüz seksenmiş. O zaman devam edersek arkadaşlar buradan n sayısı ne gelecektir? altı. Demek ki ben burada n'i altı bulursam arkadaşlar ne yapabilirim? Basit formülü biliyorsunuz genişletebiliyordum ben en sade halini. E, herhangi bir n tam sayısıyla uygun olan n tam sayısıyla. O zaman arkadaşlar buraya ben sade e, genişletirsem buradan çarpı altı dersem buraya çarpı altı diyelim. O zaman arkadaşlar burası ne yapacaktır? Hemen bakıyoruz. C altı H on iki O altı, yani bu bileşiği elde ettik mi? Glikozu elde ettik mi buradan? Evet elde ettik. Demek ki B seçeneğimiz arkadaşlar nedir? Yani ikinci seçeneğimizde doğrudur yorumunu yapmamız gerekiyor. sıfır virgül iki mol yakıldığında sıfır virgül dört mol C O iki ve sıfır virgül altı mol H iki O oluşan organik bileşiğin molekül formülü C iki H üç şeklinde olur diyor. Şimdi arkadaşlar yakalım biz bu bileşiği. X diyelim üçüncü bileşiğimize. Oksijen ile yakalım. Karbondioksit ve ne oluşsun buradan? Su oluşsun. Buna göre arkadaşlar şimdi hemen yazıyorum bakalım üst tarafa. sıfır virgül iki molünü yakıyoruz değil mi? Buradan sıfır virgül dört mol oluşuyor. Buradan arkadaşlar sıfır virgül altı mol oluşuyormuş. Peki ben bu maddenin yani elimizdeki maddenin bir molünü yaktıysam arkadaşlar diyelim ki burada ne kadar oluşacaktır? iki mol kadar. Buradan da ne kadar oluşacaktır arkadaşlar? üç mol kadar oluşacaktır. O zaman ben bu iki ve üçü karbondioksit ve suyun katsayısı gibi düşünürsem eğer arkadaşlar ne olacaktır o zaman X'in içerisinde C iki ve H altı olması gerekecektir. Neden? Çünkü iki tane karbon buradan geldi, altı tane hidrojen de buradan geldi diyeceğiz. Aynı şekilde bu bileşiğin içerisinde arkadaşlar ne de bulunabilir? Bilemiyorum. Oksijen de bulunabilir. Çünkü dört oksijen karbondioksitten, üç oksijen de buradan geldi, yedi. Ee, burada ne kadar e, oksijen var, burada ne kadar e, olması gerekir bilemiyorum. O nedenle ki zaten biz olmadığına varsayarsak oksijeni arkadaşlar C iki H altı gelecektir. Yani C iki H üç gelme şansı hiç yoktur diyoruz.
Bu nedenle üçüncü bilgimiz yanlış ve doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? B seçeneği geldi diyeceğiz. Şimdi beşinci sorudan da devam ediyoruz. Nereye arkadaşlar? Hemen altıncı soruya geçtik. Karbon elementinin bazı allotropları ile ilgili bilgiler verilmiştir tabloda. Bakalım. X allotropu bilinen en sert doğal maddelerden biri olduğundan cam kesici, delici yani matkap uçları ve taş yontucu aletlerde kullanılır. Y allotropu arkadaşlar kurşun kalem uçlarının yapımında kuru pil üretiminde makine parçalarının üzerine yapışabilme özelliğinden dolayı yağlama malzemesi olarak kullanılmaktadır. Z allotropu güneş pillerinde, hidrojen yakıt depolarında, kurşun geçirmez yeleklerde kullanılır diyor arkadaşlar. Peki bu verilen bilgilerden yola çıkarak şimdi X için arkadaşlar biz ne diyebiliriz? Sağlam ve sert bir madde olduğu için elmas yorumunu yapabiliriz değil mi? Matkap uçlarında cam kesici olarak ne yapıyoruz? Biz elmaslardan yararlanıyoruz. Kurşun kalem uçları deyince arkadaşlar buradan ya da kuru pil üretimi denildiği zaman doğrudan aklımıza gelen e, allotrop değil mi? Karbon için nedir arkadaşlar? Grafittir diyeceğiz. Peki devam ediyoruz üçüncü allotroptan. Elektrik ile alakalı özellikleri vardır biliyorsunuz ki fullerenin, yani güneş pillerinin hidrojen gibi alternatif e, enerji kaynaklarında kullanabilen bir e, allotroptu. Bu nedenle fulleren arkadaşlar diyeceğiz buraya da ve doğru cevabımız ne geliyor buradan o zaman? Altın soru için B seçeneği geldi diyeceğiz. Devam ediyoruz hemen buradan. yedinci sorudayız şimdi. yedinci soruda arkadaşlar bir tablo verilmiş. Molekül formülü ve e, basit formüllerin yer aldığı bir e, tablo bu. Buna göre arkadaşlar tablodaki e, bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi ya da çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz deniliyor. Şimdi bakalım basit veya molekül formülünden bileşiği oluşturan atomların türü bulunabilir. Evet, her ikisinden arkadaşlar baktığımız zaman mesela karbon ve hidrojen değil molekül formülüne bakıyoruz. Yine karbon ve hidrojen. Yani biz molekül ve basit formüllerinden yararlanarak bileşiğin evet atomları hangi atomlardan oluştuğunu en azından tür bakımından bulabiliriz. Bu nedenle A seçeneği doğrudur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Basit formülü ile molekül formülü aynı olan bileşik olabilir. Bakın hemen şuradaki bileşiği arkadaşlar. Molekül formülü C beş H on O iki. Basit formülü arkadaşlar C beş H on O iki'dir. Bu nedenle B seçeneği de evet doğrudur diyebiliriz. Molekül formülü basit formülün kütle ya da atom sayısı cinsinden genişletilmiş hali şeklinde düşünebilir. Mesela hemen alttaki elemente bakalım arkadaşlar. iki ile genişlettiğimiz zaman C iki H dördü bulmuşuz. Ya da keza aynı şekilde buradaki bileşiği arkadaşlar biz ne yapmışız? Yani daha doğrusu basit formülü iki ile genişlettiğimiz zaman bunu bulmuşuz. Demek ki evet genişletilmiş hali şeklinde düşünülebilir. Bileşiğin basit formülünden atom sayıları her zaman bulunabilir. Arkadaşlar sadece bakın burada molekül formülü ile basit formülün aynı olduğu bileşiklerde ben atom sayısını bulabilirim. Ama mesela burada bakın dört karbon sekiz hidrojen var molekül yani gerçek formülünde, ama basit formülünde arkadaşlar bir karbon iki hidrojen var. Bu nedenle ben her zaman e, bulma şansım yoktur diyeceğim ve doğru cevabımız ne gelecektir buradan? Denizli gelecektir. Yine de bakalım E seçeneğine. Basit formülü aynı, molekül formülü farklı olan bileşikler olabilir. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın basit formüller aynı. Mesela şuradaki bileşikle buradaki bileşiğin basit formülü aynı ama molekül formülü birisi C dört H sekiz, birisi ise C iki H dört geldi. Bu nedenle e, doğru cevabımız tekrardan Denizli seçeneğidir diyerek devam ediyoruz ve sekizinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi X iki Y molekülünde demiş X atomları dublet kuralına, Y atomu oktet kuralına uyduğuna göre Y atomunun kaç çift ortaklanmamış elektronu vardır? Şimdi arkadaşlar burada X atomları demiş dublet kuralına uyduğuna göre bu hangi e, bileşik olabilir? Tabii ki de e, hidrojen bileşiği arkadaşlar, hidrojen atomu daha doğrusu olabilir. O zaman hidrojen atomu ise arkadaşlar burası artı bir gibi düşünelim burayı biz. Demek ki Y elementinin arkadaşlar üzerinde kaç varmış? Eksi iki, bu eksi ikinin buradan geldiğini belirteceğiz. O zaman e, Y elementi arkadaşlar eksi iki haliyle dublet kuralına uyuyor ise o zaman demek ki bunun e, arkadaşlar ne olması lazım? Bu şekilde bir elektron dağılımı yapılması lazım. Böyle yaptığımız zaman arkadaşlar bakın nötr halinde sekiz atom varmış. Demek ki biz Y'yi iki, altı şeklinde ne yapabiliriz? Dağıtabiliriz e, diyeceğiz. Bu nedenle arkadaşlar e, Y'nin son katmanında gördüğünüz gibi altı elektron var. Hemen bunları yazalım. Lewis nokta yapısını yazmaya çalışıyorum buradan. iki, üç, dört, beş, altıdır diyeceğiz. Demek arkadaşlar bakın şu tek atom, tek elektronların bulunduğu yerde hangi element varmış? X varmış yorum yapabiliriz. Çünkü dublet kuralına uyacak da buradan. Şimdi bunlar ortaklaşan elektronlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bağ yapımında kullanılan elektronlar ama şuradaki elektronlar, şu elektronlar arkadaşlar Y'nin üst ve solunda kalan bu dört elektron arkadaşlar bizim için nedir? Ortaklanmamıştır diyeceğiz. Hemen bize kaç çift olarak sorulmuştu? Hemen unutmuyoruz arkadaşlar. iki elektron eşittir bir çifttir diyoruz ve bizim için de dört elektron olduğu için arkadaşlar kaç çift olması gerekir diyeceğiz. iki çift olması gerekir diyoruz. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir dedik. dokuzuncu soruya geçiyoruz hemen zaman kaybetmeden. dokuzuncu sorumuz şöyle arkadaşlar. Aşağıda denilmiş oksijen molekülünün Lewis formülüne ait bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre C iki H beş O H molekülünün Lewis formülü ile ilgili e, ifadelerinden hangileri doğrudur deniliyor arkadaşlar. Şimdi e, yukarıda oksijen arkadaşlar gördüğünüz gibi ortaklanmamış e, elektron sayısı verilmiş. Ortaklanmış elektron sayısı ya da işte çifti sayısı, ortaklanmamış elektron çifti sayısı, yani ortaklanmamış elektron sayısı. Yani e, molekülde yer alan tüm elektron sayısı ile alakalı bilgi verilmiş. Buna göre biz C iki H beş O H molekülünü arkadaşlar Lewis formülünü çizmeye çalışalım beraber. Şimdi e, iki tane karbon atomunu birbirine bağlayalım arkadaşlar öncelikle burada. Şimdi karbon dört bağ yapar kuralını unutmayalım. Bu nedenle burada üç tane bağ yapması lazım e, karbonun hidrojenle. Burası arkadaşlar iki tane bağ yapması lazım. Çünkü dördü tamamlamaya çalışıyorum. Demek ki burada arkadaşlar, arkadaşlar sırasıyla ne var burada? Oksijen var. Daha sonra hidrojen vardır yorum yapacağız. Tabii ki hemen oksijeni burada çizelim. iki, altı da oksijen arkadaşlar. O yüzden iki, altı ise e, toplamda burada şu anda e, altı elektron olması lazım. Bu nedenle bir, iki, üç, dört arkadaşlar. Yani iki tane elektron zaten bu uçlarda var. Ne yapıyoruz o zaman biz bunu altıya tamamlıyoruz. Şimdi ben buradan C iki H beş O H'ın Lewis nokta yapısını çizdikten sonra arkadaşlar bağlayıcı elektron çift sayısı derken arkadaşlar ben hemen şöyle düşünebilirim burada.
Doğrudan bağ sayısını düşünebilirim. Peki burada kaç tane bağ var? Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane bağ vardır diyoruz. Bu nedenle birinci ifademiz doğrudur. Ortaklanmamış elektron sayısı, yani şunları soruyor arkadaşlar bize. Oksijen üzerindeki elektronları sorduğu için evet dört elektron vardır diyeceğiz. Doğrudur. İkili ve üçlü bağ içermez deniliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar atomlar arasında hep tekli bağlar var. Bu nedenle ikili ve üçlü bağ içermez dedik ve doğru cevabımız ne geldi buradan? E seçeneği geldi arkadaşlar. dokuzuncu soruyu da bitirdikten sonra devam ediyoruz onuncu sorudan. Şimdi ee, onun sorumuz şöyle arkadaşlar. Bir periyodik sistemden kesit verilmiş ve bilgi veriliyor yukarıda. C H dört molekülünün Lewis formülü verildikten sonra işte karbon atomu periyodik sistemin on dördüncü grubunda, hidrojen atomu da birinci grubunda yer almaktadır. Buna göre X, Y, Z, T elementlerin Q elementleriyle oluşturdukları bileşik formüllerinin Lewis formülleri hangiden hangileri doğrudur deniliyor. Şimdi arkadaşlar burası bir kesit ve burası bakın gördüğünüz gibi birinci periyot şurası. İki element olduğundan anlayabiliyoruz doğrudan burada. Demek ki Q arkadaşlar burada hangi elementimiz? Hidrojen. Şimdi demek ki biz burada X, Y, Z, T'nin hidrojen ile yapmış olduğu bileşiklere bakacağız. Hemen X iki A'da bulunduğu için arkadaşlar son katmanda kaç elektron vardır diyeceğiz X için. iki elektron vardır diyeceğiz. Tabii ki biz bunu yanlış yaptık şu anda. X'i şöyle göstermemiz lazım arkadaşlar. Ee, X'i böyle gösteriyoruz. Daha sonra arkadaşlar Z, Y'ye baktığımız zaman Y'de arkadaşlar burada beş A grubunda o zaman son katmanda bir, iki, üç, dört, beş elektron vardır diyorum. Ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Z için arkadaşlar hemen bir Lewis yapısı çizmeye çalışacak. Son katmanda bir, iki, üç, dört, beş, altı elektron vardır. Bu nedenle Z'nin de Lewis yapı, yani nokta yapısı bu şekildedir. T'nin arkadaşlar bakalım yedi A grubunda bu nedenle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane elektron olduğunu ne yaptık? Belirttik. Buna göre arkadaşlar şimdi onun sorumuzda hemen bir e, Lewis formüllerine baktığımızda e, birinci bileşiğimizde arkadaşlar X ve Q arasında gördüğünüz gibi ne yapacaktır burada? E, şu birer e, elektron var bu gördüğünüz gibi bakın burayı X'in etrafında. O zaman arkadaşlar buraya neler yerleşecektir? Hidrojenler yerleşecektir. Yani burada Q yerleşecektir. Hidrojenden kastımız bu. Bu nedenle e, doğru bir bilgidir diyeceğiz. Bu doğrudur. Şimdi ikincisini arkadaşlar burada beş A grubundaki bir elementte şu tek halde bulunan elektronları neler yerleşecek? Yine burada Q elementleri yerleşecek. Bu nedenle ikinci yani hidrojen elementi yerleşecek. Doğrudur diyeceğiz. Üçüncüye baktığımız zaman arkadaşlar burada altı A grubundaydı. Yine gördüğünüz gibi bakın şu tek elektronların olduğu yerlere biz ne yapacağız? E, Q elementini bağlayacağız ki bu nedenle üçüncü ifademiz de doğrudur. Dördüncüye bakıyoruz arkadaşlar buradan. E, T'nin arkadaşlar bir tane ortaklanmamış elektron var şurada. Oraya biz sadece ne yapacağız? Bir tane Q yani hidrojen atomunu bağlayacağız. Bu nedenle dördüncü ifademiz de doğrudur diyoruz ve cevabımız arkadaşlar buradan E seçeneğidir diyerek işaretliyoruz. İlk on sorumuzun çözümü bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci on sorumuzun çözümüyle devam edeceğiz işlemlerimizi yapmaya.